Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız size neler söyleyecek bu hafta. Of, atına binmişsin, başarılı bir şekilde ilerliyorsun sevgili terazi. Elinde asan ve artık geçmişte yaşanılan üzüntüler, kırgınlıklar, karanlıklar geride kalıyor. Bazılarınız aşırı çalışmaktan mı diyeyim, aşırı düşünmekten mi diyeyim, sosyal hayattan biraz uzak kalmışlar. Lütfen enerjinizi toplayın ve ortalığa karışın. Evet, tayinler gündeme gelebilir, atamalar gündeme gelebilir, terfi olaylarınız gündeme gelebilir. Hatta bir evlilik bile gündeme gelebilir bu hafta. Kırgın olduğun, kızgın olduğun ve seni üzen, zedeleyen ne varsa uzaklaşman senin için her zaman gayet iyi olacak. Bu da sana başarıyı getirecek. Bu da sana artı değeri getirecek. Özellikle resmi kurumla çalışan bir terazi burcu iseniz veya resmi kurumlarla, resmi makamlarla ilgili bir işiniz varsa, bir alacak verecek davası, bir yalan iftira yüzünden bir dava, bunun bu hafta sonuçlanması olası olabilir arkadaşlar. Bacak ağrıları, özellikle diz kapağı problemleri yaşayabilirsiniz. Menisküs olabilir, tendon zedelenmesi olabilir. Ee, sürpriz bir aşk. Hiç beklemediğiniz, tanıdığınız çevrenizden birisi ama hiç konduramadığınız bir insanın size karşı duygularının olduğunu öğrenecek ve böyle şaşıracaksınız. Ha, mutlu da olabilir bazıları. Evet, aşk var havada ve hatta bu aşk eğer ilerlerse evliliğe kadar gidebilir diyebilirim. Ee, Bodrum bağlantılı bir yol. Bodrum'a mı gideceksiniz? Bodrum'da yaşayan biri mi var bilmiyorum. Orada bir iş var. Bolluk bereketi çekeceğiniz bir hafta. Adaletin kılıcını çekiyorsunuz. Ve e, özellikle terazi beyleri, evlat sahibi olan, evli çocuğu olan terazi beyleri, çocuklarınızın mutluluğuna ortak olabilirsiniz. Belki bir torun sevinci gelecek. Belki bir işle ilgili planları vardı. Bunların olumlu e, duruma geldiği bebek haberleri gelecek belki de. Evet sevgili terazi. Terazi dosttur. Dostluğa düşkün, dostuna düşkündür, yardımseverdir. Ama kendi iç dünyandaki, iç dünyasındaki kırgınlıklar bazen böyle e, sağlıklı düşünmesini engelleyebilir. Dengeyi oturtursan, eğer mantıklı hareket edersen çok şeyin üstesinden geleceksin.
Güçlü bir insanla yapacağın bir görüşme ve güçlü bir insanın sana önerileri kafanda planlarını uygulama fırsatını verecektir ve seni olumsuzluğa iten ne varsa da bu duygulardan kurtulacağın bir hafta diyebilirim. Evet, bir kayıp olayı yaşanmış olabilir. Uzaktan bir ölüm haberi alabilirsiniz. Ya da çok umutlu olduğun, işte bekliyorsun kredi işi olmuyor. Ya da işte bir vaatte bulundular size, tamam olacak diye bekliyorsun, olmadı. Bunun hüznünü yaşayabilirsin. Ee, ama her şey olacağı varır. Nazarınız, ağırlığınız, dikkat edin. Bir büyüyle mi uğraştınız, hacı hoca işine mi bulaştınız ya da üzerinizde böyle bir ağırlık mı hissediyorsunuz? Hemen dua, Felak, Nas, İhlas, Fatiha, Ayetel Kürsü ve Bakara Suresi iyi gelecektir arkadaşlar. Güzel giden bir dostluk, bir ilişki bir anda noktalanmış olabilir. Bir anda bir kalp kırgınlığı, karşı tarafın size sert, e, ters davranışları kalbinizi kırmış olabilir. Çekilin, hiç muhatap olmayın. O insan e, hatasını anlarsa gelir. Evet, çalışan demir, işleyen demir ışıldar. <coughs> Çalışarak <coughs> pardon çocuklar kazanacaksın. Niyetin bulunduğun yerde kalmaksa kalmak için çabala. Bulunduğun yer sana çok sıkıcı geliyor. Hayatında değişiklik istiyorsan bunun kararını ver. Şu sıralar mantıklı planla hareket edersen ay sonunda da birçok şeyin üstesinden gelebilirsin. Hayırlısı inşallah. Evet, boşanmalar gündeme gelecek. Ama bunun akabinde de e, aile içi, yani kimisi boşanıyor, kiminde de bir sevinç, mutluluk gündeme gelecek. Bakalım şimdi. Evet sevgili terazi. Aşk. Havada aşk kokusu var. Aşık olabilirsin, ilanı aşk gelebilir, biri sana aşkını söyleyebilir. Bir sihirbaz edasıyla etrafını, çevrenin dikkatini çekiyorsun. İnsanların sevgisi, sana saygınlığı seni de mutlu ediyor ama bazıları da karamsar, korku, vesvese, panik atakla yoğrulmuş, yapma. Adeta küllerinden doğacağın bir sürece giriyorsun. Temkinli, mantıklı davranıp temkinli, planlı şekilde hareket edersen aslanın ağzındaki ekmeği de alıyorsun. Güç kazanıyorsun, güçleniyorsun. Yeter ki ne istediğini bil, yeter ki ona göre kararlarını ver diyeceğim. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Arkadaşlar bazen gerçekten çok şey isteriz.
O an bizim için daha uygunu odur ama olmaz. Üzülmeyip pes etmemek lazım. Her şeyin hayırlısını dileyelim. Ee, vicdanlı, merhametli, iyi dostlar olsun etrafımızda. Bu çok önemli. İnşallah her şey güzel olur. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. D M'den mesaj atarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarımız. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımıza mama su vermekten kaçınmayalım. Herkes her şeyi söylüyor. Hayvan öldürür, hayvan şöyle yapar. Hayvanlar öyleyse meğer Allah niye yaratmış onları? Ve niye demiş ki hayvanlar benim sessiz kulum, onlara sahip çıkın. Bunu lütfen düşünelim. Onlara sahip çıkalım. Sahiplenme imkanı olan da hayvan sahiplensin. Güzel bir hafta diliyorum. Sürprizlerle dolu, sevgi dolu, mutluluk dolu bir hafta sizin olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.